Eşek çıkmasın.
Evet, aynen öyle gibi oldu. Şimdi bütün bilgilerimi hatırlamaya çalışıyorum annem. Dur hatırla, bak, bütün bilgilerimi hatırlaman lazım. O kadar tarih çalış çalış. Burada çıkartman lazım o kadar tarihi.
Pardon, geçebilir miyim şöyle? Pardon, geçeyim.
Şimdi normal olsun. Geçer misin?
Sen sağ bir kaçsan şöyle.
Evet, jolly misafirleri böyle toplanıyoruz. Evet, Jolly Tur. Evet, jolly misafirleri böyle bana doğru yaklaşabilirsiniz efendim. Jolly Tur. Evet, Jolly Tur yaklaşabilirsiniz. 12.000 yıllık bir tapınak. Göbekli Tepe. İnsanlık tarihini değiştiren bir nokta. Bakın bu insanları küçümsememek lazım. Bu insanlar gördüğümüz bu T sütunlarını taşı taşa vurarak 12.000 sene önce yaptılar. Sonra kendi elleriyle tekrar gömdüler. Bu gördüğümüz her daireye göbek diyoruz. Bunlardan sola ve arkaya doğru 16 tane daha var. Toprağın altında olan, hala açılmayı bekleyen 16 tane daha göbek var.
Değerli misafirler, bakın hemen karşıda bir T'nin yan yüzünde dünyanın ilk 3 boyutlu aslan kabartmasını görüyoruz. Görebiliyor musunuz? Bakın dünyanın ilk 3 boyutlu kabartması. Uzaktan baktığımızda çok basit gibi görünüyor ama aslında yakından bütün detaylar işlenmiş. Aslan altındaki domuza doğru saldırıyor. Bakın hemen aşağıda T'nin alt yüzünde. Sola ve arkaya doğru baktığımızda Harran Ovası'nı görüyoruz. 40-50 kilometre geride Harran Ovası var. Harran Ovası'nda Sabilerin yaşadığını biliyoruz. Sabilerin ibadet yönü burası. Ama onlar buraya doğru ibadet ediyorlarken Göbekli Tepe'nin üzeri kapalı. Bu insanlar 12.000 sene önce burayı yapmışlar. Kendi elleriyle bu göbekleri, bu daireleri oluşturmuşlar. Sonra kendi elleriyle tekrar gömmüşler. Neden gömüldüğü hala bilinmiyor. Bilim adamlarının yorumlarına göre konuşuyoruz. Din değişti diyenler var, savaş çıktı diyenler var. Hala yorumlara göre konuşuyoruz. Efendim, Göbekli Tepe 95 yılında bulunmadan önce burası hala aynı isimle anılıyordu. Hemen karşıda yukarıda bir ağaç var, görebiliyor musunuz? O ağaç dilek ağacı olarak kabul ediliyor. Buradaki bölgedeki insanlar gebe kalmak için oraya gidip dualar edip çaput bağlıyorlarmış.
Ağaç falan görmüyorum ben.
Orada ritüeller yapıyorlarmış. O ağacın altında anonim mezarlar var. Küfretmiyorum. Yani kimin kimin yaptığı belli olmayan mezarlar. Çoban mezarı diye rivayetler var. Ama hala bilinmiyor efendim. Bakın aşağıya baktığımızda ise T sütunlarının altında sızdırmazlık var. Burayı suyla doldurduğumuzda bir havuza dönüyor. 12.000 sene önce çok ilginç bir yöntemle sızdırmazlığı bulmuşlar. Burada ritüeller yapıyorlardı. Belki de farklı sıvılarla, belki de kurbanlar adayıp, kurbanlar kesip burada kanla dolduruyorlardı.
Pil gibi çalışıyor sanki.
Şimdi böyle beraber yürüyeceğiz. Soruları en son alacağım. Soruları unutmayın, en son alacağım. Bir yandan da anlatmaya devam ediyorum. Şöyle tur benimle devam etsin.
Dedim ya ben
Bunlar pil gibi Esra, biliyor musun?
Evet, şöyle fotoğraf zamanımız olacak. Fotoğraf çeke çeke gelebilirsiniz bir yandan. Sol tarafıma da gelebilirsiniz.
Evet, T'nin ön yüzüne baktığımızda bakın T sütununun ön yüzüne baktığımızda bazı hayvan figürleri görüyoruz. Bakın hemen karşıda en üstte boynuzlarıyla net bir şekilde bir boğa var. Boğanın altında ortada olan bakın bir hayvanda bir tilki var. Görebiliyor musunuz? Tilkinin altında ise uzun bacaklarıyla net bir şekilde bir leylek var. Efendim bunların yazı dili olduğunu savunanlar var. Ama dünyanın ilk yazısı, çivi yazısı 4000-5000 sene sonra bulundu.
Bak şurada kemik var.
Eğer bu bir yazı dili ise hala çözülemeyen bir yazı dili.
Bak şu taşın altında. Bak şurada.
Bu gördüğümüz T sütunlarını insanlara benzettiğimizde aklımızda bir şeyler oluşmaya başlıyor.
Beyaz.
Her dairede bakın ortada iki tane var, etrafında küçük küçük T'ler 12 tane var. Gelin yaklaşın biraz daha yukarıya doğru. Evet, buradan gösteriyorum. Çok affedersiniz, şöyle göstereyim. Evet. Bakın T'nin ön yüzünde yine bir hayvan figürü görüyoruz. Net bir şekilde dişlerini açmış, bölgesini koruyor. Görebiliyor musunuz? Ne var? Bir tilki figürü var efendim. Bir tilki görüyoruz. Baktığımızda ortada iki tane büyük T, etrafında küçük T'ler dedik. İnsanlara benzetelim dedik. Bakın çok enteresan.
Hemen gel.
Bugün Güneydoğu'daki aşiret sisteminin ta buradan geldiğini savunanlar var. Ortada Tanrı ve Tanrıça, etrafında onlara tapan, onlara inanan insanlar. Bakın etrafında genelde 12 tane küçük T görüyorum dedik. 12 rakamını biz daha farklı yerlerde de görüyoruz. Nerede görüyoruz 12 rakamını?
Havari.
Hazreti İsa'nın kaç tane havarisi var? 12. Kaç tane Olimpos tanrısı var? 12. Kaç tane imam var? 12. Efendim bunlar sizce tesadüf mü? Bakın bunlar birbirini takip ediyor. Ama aynı zamanda semavi dinlerinde yani 4000-5000 sene olduğu yorumlanıyor. Şimdi böyle gelin. Burada tam can alıcı noktaya geçiyoruz. En önemli nokta. Evet, Jolly Tur buradan bakacağız. Çok dikkatli bakmanız lazım ki görebilirsiniz. Gözlüklerinizi çıkarmanız lazım. Bakın sol taraftaki en büyük göbeğe bakıyorum şu an. Sol taraftaki en büyük daireye bakıyorum. Ortada yine iki tane büyük T sütunu var.
20 ila 30 ton arasında değişen T sütunları. İki tane büyük var. Şimdi bize uzak olana bakıyorum. Bize uzak olana baktığımda yine ortasında bir tilki görüyorum. Bakın tilkiyi görebiliyor musunuz?
Evet.
Tam ortada bir tilki var. Ama yukarıdan inen iki tane çizgi var. Bakın bunları insanlara benzetelim dedim. İki çizgi yukarıdan iniyor. Tilkinin arkasından dolaşıyor. Aşağı doğru iniyor. Sonra parmaklar göbekte, eller göbekte birleşiyor. Neye benziyor? Aynı bizim ibadet şeklimize benziyor. Bakın o da Harran Ovası'na doğru ibadet ediyor. Parmakları görebiliyorsunuz. Eller göbekte Harran Ovası'na doğru bakıyor. Bakın belki de burası adını bile bilmediğimiz bir peygamber döneminde bir ibadethaneydi. Sonrasında bir tapınağa dönüştü. Çünkü girerken ne gördük? İki tane, üç tane sarnıç gördük. Bugün biz camiye giderken önce ne yapıyoruz? Abdest alıyoruz. Kiliseye girerken önce temizleniyoruz. Belki de 12.000 sene önce onlar da buraya girerken önce temizlenip sonra ibadet ediyorlardı. Bakın hemen karşıda ellerin göbeği tuttuğunu gördük. Ellerin altında ise yine çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Bazı harfler var. Bakın C var, H var, yan yana böyle harfler var. Ama bu harfler efendim dilimizdeki harflerle alakalı değil. Bu aslında beldeki bir kuşak, beldeki bir kemer. Yani dilimizdeki harflerle alakası yok. Çünkü çivi yazısı dünyanın ilk yazısı 4000-5000 sene sonra bulundu dedik. Şimdi bize yakın olan büyük T'ye bakalım. Büyük T sütununa bakalım. Onun sol tarafında bakın çok enteresan bir küçük T sütunu var.
Çok çizim var.
Onun üzerinde çok kabartmalar görüyoruz. Bize yakın olan büyük T'nin sol tarafından bahsediyorum. 3 tane yan yana çanta görüyoruz. Bakın çantalar kilitlere benziyor. Bakın 3 tane yan yana. Biz bu çantaları Mısır firavunlarında da görüyoruz. Hititlerde de görüyoruz. Bunlar devlet sırlarını sakladıkları çantalar olarak geçiyor. Bakın 3 tane yan yana çanta. Çantaların altında ise kelaynaklar var. Birazdan daha da yakından göreceğiz. Kelaynaklar çok ilginç. 12.000 senedir hiç değişmez. Her yıl 14 Şubat'ta buraya göçüyorlar. Buradaki kayaçlardan mineralleri alıyorlar. Üreme işlemini öyle gerçekleştirebiliyorlar. 30-40 sene önce soyları tükenmeye başladı. Birecik Belediyesi onlara sahip çıktı, bir istasyon kurdu. Şu an orada onlarca kelaynak var. Yolunuz düşerse mutlaka görün. 12.000 senedir burada bu hayvanlar. Şimdi kelaynakların altında ise bölgedeki en tehlikeli hayvanlardan birini görüyoruz. Hangi hayvan bu?
Eşek.
Akrep.
Akrep. Akrebi görüyoruz. Şimdi böyle gelin, şöyle ben devam edelim.
Biraz sonra
Evet, bahsettiğim kilitleri, çantaları, kelaynakları, akrepleri göremeyenler buradan bakabilir efendim. Buradan daha yakından görüyorsunuz. Bakın burada aşağıda 3 tane çanta en üstte yukarıda. Bakın çantaların altında kelaynaklar, kelaynakların altında ayakkabı net bir şekilde belli. Yer efendim net bir şekilde akrep, akrebin altında da yine kelaynak başı var. Bakın tam baktığımız yerden buradan baktığımızda onları net bir şekilde görüyoruz. Evet, şimdi bu tarafa doğru yaklaştığımızda ise çok enteresan, bakın gelin böyle. Evet, buraya doğru yaklaştığımızda sol tarafta kazı çalışmalarının hala devam ettiğini görüyoruz. Bakın sol tarafta bahar aylarında hala kazı çalışmaları devam ediyor. Arkeologlar sabahın erken saatlerinde geliyorlar. Milim milim buradaki eserleri kazıyorlar. Burada T sütunları çıkmaya devam ediyor. Sola ve arkaya doğru 16 tane daha var. Sola ve arkaya doğru bu göbekler, T'ler 16 tane daha var. Burada baktığımızda görüyoruz. Bakın net bir şekilde karşımızda T sütunları yine görünüyor efendim. Evet, şöyle böyle yaklaşalım biraz. Ellerin, dirseklerin nerede olduğunu net bir şekilde görüyoruz. T'nin yukarısına baş diyoruz. İnsan başı. Omuzlardan iniyor. Sonra dirsekler arkada. Eller ise göbekte. Eller ise aynı bizim kardeş elimize benziyor. Evet, sorularınızı burada alabilirim.